Nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Allah şükür, Allah şükür, Allah şükür.
İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Sağ olasın. Rahat hoşsun.
Elhamdülillah çok şükür, elhamdülillah çok şükür.
Siz ne yapıyorsunuz? Burada iş mi bekliyorsunuz?
Valla biz amallık böyle iş bekliyoruz.
Hamallık için iş bekliyorsunuz.
Ha, ha,
Şöyle bir gelin bakalım, yolu meşgul etmeyelim. Bir anlatın bakalım.
ha.
Sabahları kaçta geliyorsunuz? Ne, nasıl iş çıkıyor mu?
Valla sabahda geliyor işte, akşam akşam 5-6 akşam bekliyor. Çıktım işte gidiyor, çıkmadım geliyor.
Ne kadar ücret veriyorlar size?
Valla 150-200 lira.
150-200 lira. Çocuk var mı?
Var var.
Pek geçinebiliyorsunuz mu?
İşte.
He?
Yok yok ne gel.
Zamlarla aranız nasıl?
Zamlar her gün bir zam gelir.
Her gün zam geliyor.
Ha.
Bir koli yumurta. Değil mi?
O yumurta
Allah Allah.
Siz vallahi hep iş arıyoruz gençler olarak.
Yaşa hep boşta valla.
Hep işsiziz. İş arıyoruz sürekli böyle.
TÜİK açıklamış işsizlik düşmüş diye, ne diyorsun? TÜİK bugün açıklama yapmış, diyor ki 179 bin düşmüş mü?
Başkanım vallahi hiç düşmemiş.
Ben sana söylüyorum, işsizlik düşmüş mü?
Vallahi hiç düşmemiş.
Şikayetçi zamlardan. Bir bakırsın herkes de yine veriyor.
Vermesin.
Vermesin. Ben de diyorum vermesin. Demin vatandaş diyor ki bizi kandırıyorlar. Yani biz cahil miyiz, bizi kandırıyorlar? Cahil insan kandırılır. Takdir ediyorum.
Sağ olun.
Belki de uyumu da size vermemişimdir.
Saygı duyuyoruz.
Ben bundan sonra saygı bizdendir.
İnşallah
Bundan sonra ben akıllandım. Ben kendi adıma konuşuyorum. Sizi ben desteklerim yani. Sizin gibi bir tane vekilim olsa daha iyi olur yani.
baş tacısınız. Sağ olun.
Çünkü Adıyaman'ın çocuğusunuz. Bizim derdimizi biliyorsunuz. Provokasyon da yapmıyorsunuz. Affedersin, yalan da söylemiyorsunuz. Kulağıma geliyor. Herkese de çoğu zaman da yardımcı olmuşsunuz. Bu konuda bana olmamışsın, bana da olmuş gibi oluyorsun.
Elimizden geldiğince. Baş tacısınız.
Teşekkür ediyorum.
Memleket hepimizin. Bu zorlukları aşacağız inşallah.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Hadi gelin. Sağ olun.
Tayyip'in yaptığı da gavur da yapmaz. Allah içine rast getirmesin bu adam. İsterse bütün dünya gibi duysun. Bu kadar da olmaz ya. Fakir fukarayı sömürmenin ne aklı?
Değil mi? Pahalılık mı var?
Varlık var, her şey var. Varlık var, insanlık yok. Allah korkusu yok.
Ben söyledim, kimse bize sahip çıkmıyor.
Ha, kimse çıkmıyor ya.
Gazeteciler boşuna geziyorlar.
Ben 60 yaşındayım, dul bir kadınım, bir gelirim yok. Ne olacak?
Ha valla bile Türkiye çoktan yerini öğrenin.
He? Hiç çözme. Sen hangi partidesin?
Çocukları niye kaçırın?
Adıyaman'ın CHP milletvekili, bu pahalılıkları, bu zorlukları görüyoruz.
Ha? ACP. ACP yine israf, CHP yine israflı. CHP yine mert. Bunlar bırakmazlar ki CHP üstüne gelsin.
Yok ben de Atatürk'üyüm.
Allah. Ha, öyle git.
Vallahi Atatürk'ü ben evden atmıştım.
Atatürk senin, Atatürk'e kurban olmuşsun.
Daha ben bunlara doğru söyledim.
Ha, CHP ne çalı ne şerefsiz var.
Bakın daha sizi öldürüyorlar diyorum ki sizin cezanı ağır etsinler.
Memleketimizi ancak seyrederler. Ha.
Kendine çok iyi
Kadınları
Ha,
bak teyze.
cezası.
kendime iyi bakarım.
Kolay gelsin.
İnşallah CHP gelir. İnşallah.